Göl kenarındaki küçük kulübede her gece uyumadan önce suyun sesini dinleyen bir kız yaşardı. Adı Lina'ydı. Lina gün boyunca doğada yürür, kuş seslerini dinler, çiçeklerle konuşur ve akşam olunca gölün kıyısındaki tahtadan bankta oturur, ayın suya yansımasına bakardı. Bu gece gökyüzü çok sakindi. Yıldızlar tek tek göz kırparken hafif bir rüzgar göl yüzeyine fısıltılar bırakıyordu. Lina gözlerini kapadı. Rüzgar ona bir masal anlatıyor gibiydi. "Bugün olan her şey artık geride kaldı," dedi rüzgar. "Artık sadece uyku zamanı." Lina derin bir nefes aldı. Ay ışığı yüzüne vuruyor, dalga sesleri kalbine usulca dokunuyordu. Ve Lina doğanın şefkatli kollarında yavaşça uykuya daldı.